Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemin. Sadakallahul azim. Değerli kardeşlerim, bugün alemlere rahmet, insanlığa kurtuluş rehberi olarak gönderilen sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dünyayı şereflendirdiği gündür. Mevlid kandilimiz mübarek olsun. Cenab-ı Hak bu mübarek geceyi Filistin mücadelesinin zaferine, mazlumların kurtuluşuna, ülkemiz, milletimiz ve tüm İslam alemi için hayırlara vesile eylesin. Bugün önemli bir gündür. Çünkü Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bugün doğmuştur. Onun doğmasının önemi bizi doğru yola erdirmesidir. Hazreti Allah Celle Celaluhu'nun onun vesilesiyle Kur'an-ı Kerim'i göndermesi ve onun vesilesiyle Kur'an'ı bize tefsir etmesidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sizlere iki şey bırakıyorum. Bunlara sımsıkı tutunduğunuz müddetçe asla sapıtmazsınız. Bunlardan birincisi Allah'ın kitabı, diğeri ise benim sünnetimdir. Bu iki hazine, bu iki kandille biz yolumuzu buluyoruz. Allah'a giden yolda sapmaktan, saptırılmaktan kurtuluyoruz. Sünnet ki Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin hayat biçimidir, tarzıdır. Biz Kur'an-ı Kerim'i onunla anlıyoruz. Hazreti Muhammed aleyhissalatü vesselamın sünnet tefsiri, hayatı olmasaydı belki biz Kur'an-ı Kerim'in birçok yerini anlayamayacaktık. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Benim sünnetime göre yapılan az bir amel, içine bid'at karışmış çok amelden daha hayırlıdır. Nedir bid'at? Kur'an-ı Kerim'in ve Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinin bize öğütlemediği yollardır, fiillerdir.
Az sünnete uygun bir amel, çokça içine bid'at katılmış amelden daha hayırlıdır. Her bid'at dalalettir. Her dalalet de sahibini, işleyenini cehenneme götürür. Abdullah bin Mesud şöyle demiştir. Sünnet üzere iktisatlı, aşırılıktan uzak, mutedil olmak, bid'at üzere çokça gayret göstermekten daha hayırlıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yine bir hadis-i şerifinde iki adam, bir başka rivayete göre ümmetimden iki sınıf insan vardır ki onlar şefaatime nail olamazlar. Halbuki Peygamber Efendimizin şefaat uzması tüm ümmetinin günahkarları içindir. Ama bazı insanlar yine bu şefaatten, bu aracılıktan mahrum kalacaklardır. Bunlar birincisi zalim imam, yani devlet yöneticisi, ikincisi ise aşırıya giderek dinin sınırlarını aşan ve böyle böylelikle sapıtan kimsedir. Peki aşırılığa gitmekten bizi ne koruyacak? Sapmaktan, saptırılmaktan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti koruyacaktır. Übey bin Kâb şöyle demiştir. Sizlere sünnet üzerinde olmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bir kul sünnet üzere olup Rahman olan Allah'ı zikrettiği ve Allah korkusundan dolayı gözlerinden yaşlar boşal, boşaldığında cehennem ateşi ona ebediyen dokunacak değildir. Bir kul sünnet üzere olur, Rahman olan Allah'ı zikreder, Allah korkusundan dolayı gözlerinden yaşlar akar ve yine Allah korkusundan ötürü tüyleri diken diken olursa, esen bir rüzgarın yaprakları kurumuş bir ağaca değmesiyle yaprakların dökülmesi gibi onun da günahları dökülür. Peki bir kişi sünnet üzere nasıl olacak? Hazreti Peygamber Efendimizin hayatını öğrenmekle, onun sünnetine yapışmakla ancak buna nail olunabilir. Hadisleri çok okuyacağız. Hadis meclis, meclislerini bırakmayacağız. Hocam ben çok kitap okuyor, okuyamıyorum. O zaman hadis meclislerine gideceğiz, sohbet dinleyeceğiz. Kim ki evinden ilim, bir ilim öğrenmek için çıkarsa Cenab-ı Halik-u Zülcelal o kişiye cennetin yolunu kolaylaştırır. Ne demek cennetin yolunun kolaylaşması? İlim meclisine doğru attığı adımlar kendisine cennetlik amelleri yapmayı nasip eder. Onların bereketiyle Allahu Teala hidayetinin önündeki engelleri kaldırır. Dün kendisine zor gelen salih ameller ilim yoluna gitmeye başladıktan sonra kolay gelmeye başlar.
Sünnet üzere iktisatlı, yani aşırılıklardan uzak mutedil olmak, sünnete aykırı bid'at üzere çok çalışmaktan daha hayırlıdır diyor Übey bin Kâb Hazretleri. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hutbesinde şöyle buyurdu. Ey insanlar! Ashabıma değer verin. Onlara iyi davranın ve onları sevin. Çünkü insanların en hayırlıları benim kendilerine peygamber olarak gönderdiğim ashabımdır. Onlar Allah'a iman ettiler ve beni tasdik ettiler. Onlar bana Allah katından verilen şeye, yani Kur'an'a iman ettiler, sahip çıktılar. Herkes Kur'an'ı inkar ederken, beni inkar ederken bana sahip çıktılar. Onu ona uydular ve onda yazılanlarla amel ettiler. Onlardan sonra insanların en hayırlıları sahabelerimden sonra gelen nesildir. Yani tabi'in neslidir. Onlar beni görmedikleri halde bana iman ederler ve Allah'ın emirlerine uyarlar. Onlardan sonra insanların en hayırlıları ise bu nesilden sonra gelip bana iman edenlerdir. Yani tebeatü tabi'in. İnsanların en hayırlısı sahabe nesli. Ondan sonra o sahabeden sonra gelen tabi'in nesli, ondan sonra da tabi'in neslinden sonra gelen tebaatü tabi'in nesli. Onlardan sonra gelecek nesil ise namazlarını zayi edecektir. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bak insanların namazla arasının açılacağını Müslümanların o günde söylemiş. Önemsemeyecek, gevşek ve ihmalkar davranacaklar namaza karşı. Şehvetlerine tabi olacaklar. Benim emrettiklerimi terk edip yaşadıklarımı, yaşa, yasakladıklarımı yapacaktırlar. Onlar dini hevalarına, yani kendi arzu ve heveslerine uyarlayacaktır. Yani kendisinin aklına gelen şey kendisine Allah'ın emrinden ve Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinden daha hoş gelecektir. Bak şimdi millet parasını bozdurdu, altınını, evini, barkını sattı, faize yöneldi. Hani Allah'ın yasakları? Hani Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti? Hani Hazreti Peygamberimizin faiz alan da veren de iki katibi de şahidi de mel'undur diyen Hazreti Peygamber'in sünneti nerede kaldı? Bitti, kalmadı. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem zaten O günden bunlara işaret etmiştir. Cenab-ı Allah en azından bizi muhafaza eylesin. Bizi ve neslimizi içine düşen kardeşlerimizin de tövbe edip huzura ak yüzle çıkmamızı nasip eylesin inşallah. Yaptıkları amelleri insanlara riya olsun diye yapacaklar. Bana cömert desinler diye. Çok ibadet ediyor diye yapacaklar. Allah ile kalplerinin bir ilişkisi olmayacak. Kendilerinden yemin etme istenmediği halde yalan yere yemin edecektir. Şahitlik yapmaları istemediği halde yalancı şahitlikte bulunacaklardır. Kendilerine bir emanet bırakıldığında ona ihanet edecek, emaneti sahibine iade etmeyecekler, insanların güvenlerini boşa çıkaracaklardır. Komşulukları zaman, konuştukları zaman yalan söyleyecek, yapmadıkları şeyleri söyleyeceklerdir. Hayır, herhalde bugünü tarif ediyor Hazreti Peygamber Efendimiz. Artık bugünden daha şiddet bir gün görür müyüz bilmiyorum. Onların kalplerinden ilim ve hilim kaldırılır. Aralarında cehalet ve fuhuş yaygınlaşır. Çavuşum biraz su versene ya. Onlardan haya ve emanete riayet kaldırılır. Aralarında yalana, yalan, yalan, ihanet, ana babaya asi olma, akrabalarından ilişkiyi kesme, tuğlu emel. Ne demek tuğlu emel? Ardı arkasına kesilmeyen hedefler ve hayaller peşinde koşma. Benim evim olsun, oldu bir tane daha evim olsun, oldu bir tane daha arazim olsun, bir tane arabam olsun, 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 olsun. Bunun adına bir ne diyoruz? Dini literatürde tuğlu emel, bitmek bilmeyen uzun istekler, hayaller. Cimrilik, dünyaya karşı hırs, bencillik, haset, azgınlık, taşkınlık, kötü ahlaklar ve kötü komşuluk yayılacaktır. Kimse komşusuna sabredemeyecektir. Onlar okun hedefi delip öbür, öbür tarafından çıkması gibi dinden çıkacaktırlar. Yani dini değerlere saygıları olmayacak. Haramı helali konuşamaz hale gelecek hocalar. Başka rivayetlerde kardeşim ya bu haramdır, keşke böyle kızını giydirmezsen, kızım sen böyle giymezsen, faize müptela olmazsanız diye emri bil maruf yaptığımızda hocam Hangi zamandan bahsediyorsun diye bize karşılık verecekler. Bu da ne olacak? Okun yerinden çıktığı gibi iman da bunların kalbinden çıkacak diyor Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Bir Müslümana şu yakışır. Biri kendisine gelip de emri bil maruf yapmak istediğinde onu güzelce dinler. Kardeşim doğru söyledin. Bana dua et. Ben de kendime bir dua edeyim. Cenab-ı Allah beni bu kötü hasletten, fiilden uzaklaştırsın demesi lazım. Ama kardeşimiz tersini konuşacak ve bu da İslam'dan çıkmasına vesile olacaktır. Allah bu duruma düşmekten bizi muhafaza eylesin. Kıyamet insanların en şerlilerinin üzerine kopacaktır. Hep bunları hutbede anlatıyor Peygamber Efendimiz. Eğer cennette mesken edinmeyi ve oranın nimetlerini istiyorsanız sünnet ve cemaatten ayrılmayın. Yani Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine uyun. Kur'an'a uyun. Adam diyor niçin felsefe okumuyorsun diyor. Felsefe, felsefe nedir ki? Karl Marx'ın, Freud'un, şunun bunun İslam'la alakası olmayan kişilerin söylediği sözlerdir, fikirlerdir. Çoğu da zaten çürütülmüştür. Ona, onu okuyacağına Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine uy. Bir hadis-i şerifte diyor ki kendisi, ahir zamanda büyük bir fitne çıkacak. İnsanlar Müslüman olarak sabahlayacaklar, küfür üzere akşamlayacaklar. Küfür üzere Müslüman olacaklar, akşam Müslüman olacaklar, sabahleyin kafir olacaklar. O zaman sahabe diyor ki ya Resulallah diyor, ne yapalım diyor, o güne gelirsek hadis meclislerine devam edin, benim sünnetimden, cemaatimden ayrılmayın, ayrılmayın diyor. Şu zaman sıkıntılı bir zaman. Evde tek kalırsanız, peygamberin sünnetinden uzaklaşırsanız, cemaate girmekten, cemaatin sohbetine katılmaktan uzak durursanız, sürüden ayrılan bir e, davar, koyun nasıl ki kurtun hedefi oluyorsa, neuzubillah biz de şeytanın hedefi oluruz. Aman ha cemaatten ayrılmayın. Bildiğiniz, tanıdığınız bir cemaat, bir zikir meclisi, bir ilim meclisi varsa oraya girmeye e, e, gayret edin. Bir hocayı dinledim. Ben dedi cemaatlere karşıydım dedi. Ama dedi şu anda insanlar öyle bir duruma geldi ki dedi, ancak bunları içlerinde bulundukları cemaatler kendilerini aydınlığa çıkarabilirler dedi. Söyleyen adam böyle diyor, ben cemaate karşıydım diyor ama şu anda insanlar son derece sapıttılar. Ancak biri birbirlerini çekerekten kurtarabilir. Devam edelim Peygamber Efendimizin hutbedeki sözlerine.
Sonradan uydurulup ortaya çıkarılan dinin aslına ve ruhuna aykırı olan şeylerden, bid'atlerden uzak durun. Bunu da görmeliyiz. Sosyal medyada çok farklı hocalar çıkıyor. Çok fikirler çıkıyor. Ne kitapta gördük, ne Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinde gördük. Ne ilmihallerde ne de hocalarımızın ağzından böyle fikirler duyduk. Bunların girdabına, tuzağına düşmemek için yine cemaatten, Hazreti Peygamber Efendimizin sünnetinden ayrılmamamız lazım. O zaman Mevlid Kandili bizim için bir anlam ifade edebilir. Gel Mevlid Kandili'ne katıl, git sonra Peygamber Efendimiz'den, sünnetinden uzak bir halde yaşa. Bu da talep edilen bir şey olmasa gerek. Çünkü sonradan uydurulan dinden olmayan şeylerin hepsi bid'attir. Her bid'at sahibini dalalete, sapıklığa götürür. Şüphesiz ki Allah Muhammed'in ümmetini dalalet yani sapıklık üzere bir araya getirmez. Yani iki kişi, üç kişi, dört kişi, beş kişi bir araya gelse o zaman hidayet daha kesinleşir. Benim ümmetim diyor dalalet üzerine birleşmez diyor. Onlar bir araya gelip konuştukları zaman devamlı o meclislerden hakikat ortaya çıkar diyor. Ama Hristiyanlar böyle değil. Bir araya gelmişler, bir İznik konsülü oluşturmuşlar ve İsa Tanrı demişler. Ondan sonra yine bir araya gelmişler, Kadıköy konsülünü oluşturmuşlar, Kutsal Ruh Tanrı demişler. Sonra bir araya gelmişler, farklı farklı şekilde Hristiyanlığı Hazreti İsa Aleyhisselam'ın getirdiği dini ifsad etmişler. Ama bu diyor benim ümmetimde olmaz diyor. Benim ümmetim bir araya geldiği zaman devamlı oradan hakikat ışıkları yansımaya başlar diyor Peygamber Efendimiz. Onun için cemaate gitmek, cemaatlerle haşır neşir olmak kurtulmamız için önemli bir vesiledir. Bu sebeple her kim itaat elbisesini üzerinden çıkarır, cemaatten ayrılır ve Allahu Teala'nın emirlerini zayi ederse şüphesiz ki Allah'ın hükmüne muhalefet etmiş olur. Kıyamet günü Allahu Teala'nın huzuruna çıktığında onu kendisine öfkeli olarak görür ve Allah onu cehenneme gönderir. Allahu Teala bizi bu şekilde müflis olmaktan, zarar etmekten muhafaza eylesin. Allah'a kadar, kendisi bize kadar ederek değil, kendisi bizi böyle güzel bir şekilde karşılayarak huzuruna varmayı bize nasip eylesin inşallah. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir sözünde şöyle buyuruyor.
Öncesini okuyayım, direkt konuya girmeyeyim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizlere öyle etkili bir vaaz etti ki gözlerden yaşlar aktı, kalpler Allah korkusuyla ürperdi. Sahabelerden biri dedi ki, ya Resulallah, bu bir vedalaşma vaazı olsa gerek dedi. Öyle mi dedi? Senin son günlerin mi dedi? Açıkça sordu. Bizlere neyi tavsiye edersiniz dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah'a karşı takvalı olmanızı. Yani haram dediğiniz zaman, haramı gördüğünüz zaman nasıl kırmızı ışığı görüp de duruyorsak ayağımızı frene atın dedi Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam. Başınızdaki emir sahiplerinize karşı itaat edip onların sözlerini dinlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü benden sonra yaşananlar pek çok karışıklıklar yaşayanlar pek çok karışıklıklar göreceklerdir. Sizler sonradan çıkan dinin ruhuna ve aslına aykırı olan uydurma işlerden, yani bid'atlerden sakının. Çünkü onlar delalettedir. Aslında burada Peygamber Efendimiz ta bin dört yüz evvel yıl önceden böyle dinimizi ifsad eden bazı insanların ortaya çıkacağını bize haber vermektedir. Bunu da çeşitli mecralarda görüyoruz. Sosyal medyada görüyoruz, okullarda görüyoruz. Daha sonra ilahiyat okullarında görüyoruz. Bazı bozuk cemaatlerin hocalarının ağzından duyuyoruz. Yani bid'at işler sadır oluyor. Bunlara göre karşı kendimizi muhafaza etmemiz lazım. Bu muhafazanın yolu ise Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine uymaktan geçer. Sizlerden her kim o zamanlara yetişirse, bu zamanları kastediyor, ne kısmet ki bize nasip oldu. Benim sünnetime ve hidayet rehberleri Raşid halifelerin sünnetine uysun, onlara azı dişleriyle sarıcı, sarılırcasına e, yapışsınlar. Bak burada Peygamber Efendimiz bir kendisini söyledi, benim sünnetime uyun dedi, bir de Hulefai Raşidin'in dedi. Kimdir Hulefai Raşidin? Raşid halifeler dört kişidir. Hazreti Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali. Onların rehberliklerine, uyarılarına dikkat edin dedi. Bak şimdi, teravih namazı kaç rekat? yirmi rekat. Ama Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem zamanında bu sekiz rekat olarak kılınmış. Peygamber Efendimiz iki üç gece kıldıktan sonra terk etmiş. Ola ki ümmetin üzerine farz olur diye. Sonra Peygamberimizin vefatından sonra hilafet Hazreti Ömer'in eline geçince Hazreti Ömer kendi içtihadıyla yirmi demiş.
E burada ne diyor Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem? Benim ve Hulefai Raşidin'in, Ebu Bekir'in, Ömer'in, Osman'ın, Ali'nin sözünü yabana atmayın. Onlara yan çizmeyin. O zaman Hazreti Ömer radıyallahu anh bunu yirmi olarak söylemişse İmam-ı Azam ne dedi? İmam-ı Şafii ne dedi? Malik Ahmet bin Hanbel ben ne dedi? Ahmet bin Hanbel yirmi rekattır dedi. Dört mezhepte de teravih namazı yirmi rekat. E şimdi bize ne oluyor? Hazreti Ömer böyle demiş. Dört mezhep imamı yirmi demiş. Bundan sonra birileri ya hocam teravih namazını sekiz kılsak olur mu gibi böyle gayretler, istekler, arzular aslında biraz da şeytandan kaynaklansa olsa gerek. Cenab-ı Allah bizi sırat-ı müstakimden ayırmasın. Son nefesimizde eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu diyerek dinimizi, İslam'ı, Hazreti Peygamber Efendimizin sünnetini yaşamayı bize nasip eylesin inşallah. Geçmişlerimizin ruhu için ve bilhassa Allah rızası için El Fatiha ma'as salavat.